Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlerle klasik puding tariflerinden biraz farklı, kakaonun yoğun, lezzetin ise bambaşka bir dokunuşla buluşturduğu nefis bir tarif hazırlıyorum. Ben farklı tarifleri çok seviyorum. Gerçekten sizler de bu tarifi çok beğeneceksiniz. Ve sizleri çok bekletmeden hemen bu güzel tarife başlıyorum. Öncelikle dört adet küçük boy muzumuzun uç kısımlarını kestikten sonra ortadan ikiye bölelim. Bölmüş olduğumuz muzlarımızın orta kısımlarından bir pipet yardımıyla delikler açalım. Ve bu işlemi bütün muzlarımız bitene kadar devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, farklı bir puding tarifi. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu muzların ortasından neden delik açıyoruz? Bu muzların ortasına ne gelecek? Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım nasıl bir tarif ortaya çıkacak. Ben burada kelepçeli kalıp kullandım. Borcam da kullanabilirsiniz. Yuvarlak, kare hiç fark etmiyor. Tek tek muzlarımızı yuvarlak olacak şekilde yerleştirelim. Gelelim klasik puding yapmaya. Ocağımıza tenceremizi aldıktan sonra bir litre sütümüze iki paket kakaolu pudingimizi de ekleyelim. Karıştırarak koyulaşıncaya kadar kısık ateşte pişirelim. Pudingimizi bir kenara aldıktan sonra muzlarımızın orta kısmına hazır karamel sosumuzu ekleyelim. Burada eğer ki karamel sosu yapmak istiyorsanız kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ben daha pratik olması için hazır sos kullandım. Pipetle delmiş olduğumuz muzlarımızın orta kısmından karamel sosunu dip kısmına gelecek şekilde dökelim. Ardından pudingimiz hiç soğumadan bir eğer hamur dağıtıcınız varsa da kullanabilirsiniz. Kepçeyle de dökebilirsiniz, hiç fark etmiyor. Muzlarımızın üst kısmına geçecek şekilde pudingimizi dökelim. Benim muzlarım burada biraz üst kısımlarından arttığı için ben bıçak yardımıyla kestim. Pudingimizin e, tabanı olacak burası. Tabanını ters çevireceğimiz için alt tabanına yuvarlak bisküvileriniz varsa yuvarlak, kare de olabilir, hiç fark etmiyor ama yuvarlağa yerleştirmesi daha kolay oluyor. iki paket yuvarlak bisküvimizi her yerine gelecek şekilde kaplayalım. Hazırlama işlemimiz bittikten sonra dolapta yaklaşık dört beş saat dinlendirelim. Daha sonradan kelepçemizi çıkardıktan sonra kalıbımızdan ters çevirelim. Bakalım ortaya ne çıkacak.
Sürpriz! Evet arkadaşlar, karşınızda hem pratik hem lezzetiyle büyüleyen kakaolu, muzlu, karamelli pudingimiz hazır. Yoğun kakaosu, tatlı karameli, taze muzuyla harika bir uyum yakaladık. Kenarlarını Hindistan ceviziyle süsleyip afiyetle tüketebilirsiniz. Ben burada e, sizlere bir püf noktası olarak göstermek istiyorum. Pratik bilgiler. E, bir limon veya bir kabak yardımıyla Hindistan cevizine batırıp pudingimizin yan taraflarına dokundurabilirsiniz. Bunu pasta yaparken pasta işlemlerinde de yapabilirsiniz. Fındık cevizlerinizi limon veya kabak yardımıyla kenarlarına hemen tutturabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi değişik tarifleri seven arkadaşlarım benimle birlikte yol almaya devam etsinler. Birbirinden kolay, pratik tarifler için Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalını hemen takip alın. Yorum ve beğenilerinize bana destek verirseniz çok ama çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.